Birileri yapmışsa, birileri yapmışsa büyük şeyleri ben de yapabilirim. Anneannem her zaman şunu der. Oğlum, tüccarlık yapacaksan Abdurrahman İbni Avf'ın hayatını bir oku, bir oku, bir içselleştir kendine. Sonra da kendine örnek al. Başka bir şey yok. Şöyle başlayalım. Bismillah her hayrın başıdır der Üstad. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, ismim Yahya GÖKTAŞ. bin dokuz yüz seksen üç Kırıkkale doğumluyum. Ee, İhsaniye'de e, büyüdüm. Ee, Allah'ın aslında sevmediği ama helal olan bir olay karşısında, annemin babamın ayrılması karşısında biz e, Konya İhsaniye'de büyüdük. İhsaniye İlköğretim Okulu'nda okulumu, ilkokulu, ortaokulu, karma ortaokulunda, sonra meslek lisesi Torna Tesviye bölümüne geçerek e, devam ettik. Şimdi babasızlığın e, iki bayanın yanında büyüdüm. Hem annem hem de anneannem. Babasız büyümeyle e, biraz yoksulluk e, vesaireler her zaman büyük insanların çektikleri gibi bizler de çektik. Meslek lisesinde olmamın e, şöyle bir avantajı oldu bana. Hatta belki de iş, işe girişimimin başlangıcı oldu. Meslek lisesinin yan tarafında, hemen ön tarafında, yan tarafında e, stadyum, eski stadyumu bilirsiniz, oradaydı. Ve her e, böyle maç zamanlarında ciddi anlamda kalabalık olurdu. O anda annem benim e, halk eğitimde öğretmenlik yapıyordu. Aynı zamanda da e, halk eğitimden sonra kadroya alınmadığı için, emekliliğine çok az kaldığı için, oğlum senin için çalışacağız, çalışmamız lazım sigortalı. Temizlik işlerine başladı. Temizlik işlerine başlayınca zoruma gidiyordu. Annem çalışıyor, ben işte okuyorum ama eve destek olmam lazım gerekiyor diye. Dedim ki burası çok kalabalık oluyor her işte maç sonlarında. Ne yapmam gerekiyor? Dedim benim kesinlikle bir şeyler yapmam lazım. Anne bana birkaç bir şeyler örer misin söylesem sana? İşte yeşil, beyaz iplerle örgüler ördürttüm anneme. Bileklik, işte bandana vesaire buna benzer. Onunla o okul çıkışında hep satış yapardım. Abi bundan alır mısın, bundan alır mısın diye. Birçok arkadaşlar da hep derlerdi bana. Ya işte bir liraya alıyorsun, sen iki liraya beş liraya satacağına çok düşük karlarla satıyorsun. Böyle bir başlangıcımız oradan oldu. Şimdi bu seyyar satıcılığına başladığımızda işte ilk önce küçük bir kampetin oluyor. Küçük kampeti büyütüyorsun. Sonra bir el arabası alıyorsun. Pazara başlıyorsun. Pazarlarda veya durabileceğin yerlerden yer alıyorsun. İşte müdürlüklerden, belediyelerden izin alıyorsun. Bizim süreçte bu seyyar satıcılık serüveni yaklaşık beş yıl falan sürdü. Yani beş yıl bir fiil. Üniversiteye gittiğimde de Seydişehir'de yüksekokul okudum, makine bölümü. Orada hiç unutmuyorum, oralar konuma, durumlara göre, her şehrin konumuna, havasına, durumuna göre şunları yapıyorduk. Diyordu ki burada ne satılır? Seydişehir çok soğuk, kışın işte, kışlık don satılır, <laughs> kışlık ürünler, çoraplar satılır. Bunlara orada Seyit Harun, Seyit Harun Camisi vardı. Oralarda pazarlardık. Arabaların üstünde işte gel abi gel, hem öğrencilik, saçlarım uzun omuzlarıma dökülüyor. Orada hem okuyor, e, annemgile, anneannemgile e, onlara yük olmayayım diyerekten hem de çalışıyordum. E, bu şekilde. Biz Seydişehir'de iki bin sekizde bir yıl ben rotar yaptım. Yani sınıfta bir sene uzatmam gerekiyordu. Hem çalışmalar hem durum hasebiyle süreç şu şekilde ilerledi. Biz son sınıflarda artık araba almaya başladık. Bir tane ilk arabam vardı. Broadway aldım sınıfın son senesinde, yani o zamanlar işte işportacılık yaparak bir araba almıştım. Arabayla bu sefer sahne sahadaki küçük ilçelere, köylere gitmeye başlamıştım. Zaten gerçi pardon ilçeydi. Köylere gitmeye başlamıştım. Yol gösteren olmadığı için dedi ki kendi çabalarımızla, kendi araştırmalarımızla ne yapabiliriz? Hatırlarsınız, siz de bilirsiniz. Bunun gibi çok örnek var ama bir tanesi hemen aklıma geldiği için Burdur'da bedelli askerler olurdu. Ben hemen eksprese aldığımda bedelli askerler çıktığında ne satar, ne yapar? Bir sürü kişi, seyyar satıcı, satıcıların çoğu oraya giderler. Çünkü düşünün, bir işte çarşı izni olacak ve bedelli askerler aynı saatte çıkacaklar, aynı dakikada çıkacaklar ve sadece tek bir yoldan gelecekler. Akın akın insan, hep de Avrupa'dan gelenler. Dedim ki ben ne satabilirim? Herkes orada işte isim yazıyor, pil satıyor, hediyelik eşya satıyor. O zaman böyle bir acı bir ürün çıkmıştı. Zırr diye öten mıknatıs çıkıyordu. Elimizde atardık böyle, dırr derdi, gelirdi. Ben bütün ekspresi onunla doldurdum. O zamanlar da tabii arabayı yeni aldım. Borçla Çalışmıyoruz, kredi kartı kullanmıyoruz. Anneannemin, anneannem büyüttü beni. Hem baba hem anne oldu. Aslında anne oldu, annem baba oldu bana. Hep derdi oğlum kuzum ahlaklı çalış, düzgün ol. Bir de kartla martla o bankalarla uğraşma, boş ver. Sen düzgün ol, hesabını kitabını iyi bil. İşte düşük karlarla satarsan o zaman daha büyür. Onu belki sürecin ilerleyen sürelerde söylerim. Birkaç nasihatlarda bulundu bana. Ee, bu anlamda ben mıknatıs götürdüm oraya. Arabam ak yokuşu buradaki biliyorsunuz, Konyalılar bilir zaten, siz de biliyorsunuz. Ak yokuşu çıkamadı arabam. Birinci vitese kadar geldim. En sonunda dedim ki herhalde geri geri geleceğim. O arabayla gittim. Burdur bedelli askerlerin e, baştaki yani başlangıç sokağından Nizamiye'nin sonuna kadar seyyar satıcı vardı. Herkese toptan sattım o ürünü. Herkes benden istedi. Sonra o başa geçtim. Kendi ürünümü satmaya başladım. Misal veriyorum, beş liraya aldık. Ürünü toptan olarak altıya sattık. Dediler ki ya sen deli misin? Yani on liraya yirmi liraya sat. Yo, anneannem dedi ki kanaat et aza. O zaman bereket olur. Biz o zamandan beri böyle tabii küçük çalışıyoruz. Aza kanaat ettik, hepsine verdik. Sonra beşe aldık. Dediler ki on liradan aşağı satarsan seni döveriz. Çünkü küçüğüm. Burada saçlar uzun. Hepsi büyük abiler. Tamam abi ona satalım o zaman benim için daha iyi. Ben ürünleri hemen bitirdim. Bu sefer bütün herkes ürünleri otuz kırk liraya yapmaya başladı. Ben de gittim birinden kırk liraya aldım, kırk beşe sattım. Birinden elliye aldım, elli beşe sattım. Sonuna kadar geldik, bitirdik. O zaman da borcu bitirdik. Oradan dönüşte de bu sefer arabayı bir kıdım daha büyüttük. Bu sefer Ducato aldık. iki bin dokuz öncesinde Messenger diye bir şey vardı. Biz Messenger'dan bizi nasıl bilirsiniz diye yazdık. Sonra herkes işte kızım olsa veririm. Herkes derken bazı ağabeyler kızım olsa veririm. İşte araba alacaksan yardımcı olalım. İş, ürün lazımsa verelim vesaire. Dedim ki inşallah hayırlısıyla ben bir eş istiyorum. Çünkü anneannem onu da her zaman söyler. Der ki oğlum nasıl yaşarsan öyle birileriyle evlenirsin. Allah ayette diyor ki kötü insan kötü insana, iyi insan iyi insana layıktır. O zaman, o zaman senin düzgün olman lazım. Çünkü düzgün birisiyle evlenmen için düzgün olman, düzgün yaşaman gerekiyor. E, bu anlamda o Messenger'dan hemen cevaplar geldi. Tabii o toptancı dediğim ağabey dedi ki ya oğlum dedi, evlenmek istiyorsan dedi hemen dedi kız var sana kızımızı verelim. Nasıl olur? Dedi, dedi bal gibi olur. Nenemgile söyledim. Anneanne anne ben evleneceğim. E, dediler oğlum sen se seyyar satıcılıktan yeni geçtin. Daha sigortalı işin bile yok. Bağkur'u yeni başladın. Ee, evimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Dedim anneanne taşı sıkacağım, su çıkar. Ne olacak dedim. Yani peygamberin sünneti bir tane koyun keseriz. O kesemezsek, onu da yediremezsek en kötü düğün evlendiğimizi haykırırız dedik. Bu özgüvenle e, Allah nasip etti.
E, ağabeyler dediler ki işte size telefon numaramızı verelim. Gidin, eğer kabul ederlerse görüşün. Nasipse olur. Böyle bir evlilik hayatımız oldu. iki bin dokuzda evlendik. E, elhamdülillah şu anda iki tane çocuğum var. Biri kız, biri oğlan. Abdurrahman ve Zeynep Hüda adında kızımız var. Birileri yapmışsa, birileri yapmışsa büyük şeyleri ben de yapabilirim. Yahya, sen birilerine faydalı olmak istiyorsun. Memleketin her bir tarafına medrese eğitim yerleri açmak istiyorsun. Böyle büyük hayalim var. Ne yapmamız gerekiyor? Her evdeyim diye bir kuruluş, bir mağazayı Her Evdeyim adı altında bir e, çalışmalar yaptık. Parakende yerimizin adı Her Evdeyim'di. Aslında evimdeyimdi. <laughs> Evimdeyim, her evdeyim, her evdeyim, herkese söyleyin gibi tekerlemelerle bizi yavaş yavaş bu parakendecilik aslında çok ciddi anlamda cirolarımız vardı. Ciddi anlamda işleri yapıyordu. Dediğim gibi Konya'da en iyi iş yapıyorum diyenin iki kat, üç kat cirolarına sahip olmuştuk. Ta ki bir hocam var, onunla beraber Özbekistan'a gidip geldikten sonra bizim hayatımıza şöyle bir renk geldi. Dedim ki ben her evdeyim nokta com'u kuracağım ve her evdeyim nokta com'la dünyada, hat, yani önce dedim ki Türkiye'de, sonra dünyada konuşulacak tek bir firma olacağım. Çünkü bunu herkes yapmış. Ve benim bu sözümü amcalarım, toptancı amcalarım çok kızlar. Dediler ki sen ciddi anlamda ciro yapıyorsun. Yani en iyi işi bizim sektörde yapan insanlar şu kadar ciro yaparken sen iki kat, üç katını yapıyorsun. Nasıl olur bırakırsın? Sen işin şu anda tam tavan zamanı, para toplama zamanın. Dedim ki kesinlikle bırakacağım. Allah büyük. Ben dedim inandım. Çünkü birileri yapmışsa pazar yeri kurmuş. Birileri yapmışsa her evdeyim, pardon, in, internet sitesi kurup Türkiye'ye, dünyaya ürünler satmışken küçük küçük parçalarla biliyorsunuz isimlerini. Onlar yapmışken biz daha iyisini neden yapamayalım? Yapamazsak deneriz. Deneriz, olmasa dene dene derler. Ama bu süreçte seyyarlık anından itibaren herkes yapamazsın. Herkes senden bir şey olmaz desi, demesi, demelerine rağmen biz ısrarla denemeye, ısrarla çalışmaya devam ettik. Elhamdülillah buraya o dükkanı bırakıp anında sattık. Atıyorum yirmi lira ediyorsa alan arkadaş benden daha fazlalar kazansın, daha çok bereketli olsun. Çok düşük çok düşük paraya biz orayı verdik. Sonra buraya geldik Büsan Sanayi'ye. Büsan Sanayi'de bir küçük bir depo açtık. Kendi depomuz var. Oranın bir süresi var. Süre dolduktan sonra kendi büyük depomuza geçeceğiz. Öyle bir hayalimiz var. Dedi ki lojistik merkezi kuracağız. Her evdeyim nokta com'la herkese hitap edeceğiz. Ama bu sosyal medyadan bizi Konya tanıdı, Türkiye tanıdı. Herkes gelip gitmeye başladı. Depoya geliyorlar. Dedik ki ne yapalım, ne edelim, bir showroom açalım. Hemen depomuzun yan tarafına, KOSGEB Caddesi burası. Tam da Büsan'ın ana bölge yeri. Dedim ki Konya'nın merkezi. Dediler ki ya burada iş yapamazsın. Gözünü seveyim, iş açma başına. Burada sana gülerler. Burada iş olmaz. Burası sanayi bölgesi. Abi Üç tane dükkanım vardı. Üç parakende dükkanım vardı. Üç parakende dükkanının yaptığı cironun iki katını burada yapmaya başladık. Bu sefer dedik ki showroom devam etsin. Franchise isteyenler oluyor ama biz her zaman sağlam adımlarla. Çünkü dedim ya kimse yok. Biz hata yaparsak mahcup olmak istemiyoruz. Bugün ölürsek, bugün yanlış işler yaparsak arkamızdan kızılmasını, üzülmesini, bize kötü sözlerle konuşulmasını istemiyoruz. Yani burada şu anda şöyle bir hedefimiz var. Biz burada parakende yapıyoruz. Herevdeyim nokta com'la Türkiye'nin her tarafına ürün gönderiyoruz. Güven sattık herkese ve herkes biliyor. İline, ilçesine, köyüne, kasabasına herkes bizi biliyor. Daha da duyulacağız. So- sosyal medyada ciddi anlamda çalışmalar yapıyoruz. Sizlerin destekleri ve birçok ağabeylerin, firmaların destekleriyle güzel şeyler yapacağız. Ve siz de dua edin. Seyirciler de dua etsin. Aslında e, benim amacım şu. E, herevdeyim nokta com'la tüm her kesimden, her insana ürünleri ayaklarına göndermek ama kaliteli, ama faydalarına, kendilerinin beğenecekleri faydalarına olacak ürünleri ayaklarına kaliteli, indirimli, uygun bir şekilde göndermek istiyoruz. Biz onu istiyoruz ve bununla e, yüzlerce kişi çalıştıracağımıza, belki binlerce kişi çalıştıracağımıza inanıyoruz. Bu anlamda bununla e, bu minvalde yürüyoruz. Seyyarlık anımdan, ilk işe başladığımdan bu yana kadar her zaman yapamazsın, edemezsin demelere rağmen moral bozulsa da biz her zaman deneyeceğiz, yapacağız. Allah büyük, bunda vardır bir sıkıntı, sıkıntı problemler olur ama muhtemelen arkasından kesinlikle ve kesinlikle güzellikler gelir diye hep anneannemin tavsiyesiyle bu minvalde devam ettik. Yani üstad, bir baba, bir ailede büyük tüccarlık yapan çok yakınımız olmadığından kaynaklı anneannem her zaman şunu der. Oğlum, tüccarlık yapacaksan Abdurrahman İbni Avf'ın hayatını bir oku, bir oku, bir içselleştir kendine. Sonra da kendine örnek al. Başka bir şey yok. Sa'd bin Rumi ile Allah Resulü Aleyhisselam kardeş ilan ediyor. Diyor ki Ensar ve Muhacir kardeşliği sizindir diyor. Siz diyor Ensar ve Muhacir kardeşsiniz. Sa'd bin Rumi geliyor. Diyor ki madem seni Allah Resulü bana, bana kardeş kıldı. Al diyor şu benim param. Yarısı senin yarısı benim. Diyor ki eyvallah. Diyor ki bitmedi. İkincisi diyor al diyor şu diyor benim ev. Yarısını bölelim, yarısı senin yarısı benim. Bitmedi. Belki burasını iyi dinlemek lazım. Diyor ki benim diyor iki tane işim var. Birisini boşayayım, hangisini beğenirsen boşayayım. Sonra iddet dönemi dönem geçtikten sonra helal olduğu anda hangisini istersen al deyince Abdurrahman İbn Avf diyor ki Allah ebeden senden razı olsun.
Ben diyor bana bir şey verme. Diyor ki bana pazarın yerini göster, bir de ip ver diyor. Sonra pazara gidiyor, çalışıyor. Allah Resulü bunu duyuyor, dua ediyor, dua ediyor, aza kanaat ediyor, çalışmaya devam ediyor ve çok zengin oluyor. Aynı zamanda da Resulullah biliyorsunuz Aşere-i Mübeşşere'den Abdurrahman İbn Avf cennetle hayatta müjdelenen bir sahabi oluyor. Bu tüccarlık yaparak buraya geliyor ve vefat ettiğinde en ufak, yani nasıl örneklenir bilmiyorum ama buğday tanesi kadar veya küçük bir taş kadar bir ürünü parçalıyorlar, onları dağıtıyorlar. Onlarla insanlar, oradaki Müslümanlar zengin oluyor. Hayatlarını e, devam ettirtiyorlar.
Yahya'yı ben büyüttüm. Tabii hiçbir kusur görmüyorum. Kusur görürsem benden olmuş oluyor. Bir tane. Laf dinler, söz dinler. Büyüklerine karşı saygılı, küçüklerine kucaklar. Bir tane yani kendim büyüttüm çünkü. Gelinimden bir şikayet yok. Çünkü öyle yetiştirdim. Evinde, çocuklarında bakımında, ticaretinin helal olmasına dikkat et dedim. Çocukların, ailen sana itaatli olmak istiyorsan kazancın helalına dikkat et dedim. O da Allah hepinizden razı olsun. O da sözümü dinledi, bu yerlere geldi. İlk başta yalan söylemeyeceğim dedim. Yalan kelimesini konuşmayacağım. Doğruluk neyse onu konuşacağım dedim. Saklı gizli bir şey yapmayacaksın. Burada saklı yaparsan orada duyulur yani. Bu nasihatı yaptım, o da beni dinledi. Bu benim torunum. Benim dört tane oğlum daha var. Bir tane Ankara'da ziraat mühendisi. Hem dünyalık hem ahiretlik. Yahya'nın yetişmesine biraz onun da rolü oldu. Aman abdest, aman namaz, aman anneanneni dinle oğlum. Allah hepsinden razı olsun. Bir tane canım benim. Ayağına diken bassa benim buram acır. Bu daha bir özel evlatlarımdan. Anlatabildim mi? Konuşmuyorum çocuklar var. Ama hiç beni üzmedi, kırmadı. Dediğimden çıkmadı, bu hale geldi. Çok şükür Allah cümleni yavrusuna akıl, fikir, büyüklerine saygılı, küçüklerine muhabbetlesin. Çok şükür bir şikayet yok. Yahya'mdan bir şikayetim yok.
Adım İslam, soy ismim Akpınar. on dokuz yaşındayım. Fizik tedavi öğrencisiyim. Ee, Derbentliyim, Konyalıyım. Yahya abiyle tanışıklığımız altı sene öncesine dayanıyor. altı sene önceki yerde açtığı mağazada babam alışveriş yaparken birbirleriyle tanışıyorlar. Daha sonrasında birbirleriyle alışverişlerinden sonra ilerleyen muhabbetleri sayesinde ben de o vesileyle işlerine dahil oluyorum. Yahya abi sürekli heyecanlı ve de çok enerjik bir insan. Sabah kaçta başladığımız, akşam kaçta işi bitirdiğimiz önemli değil. Yahya abi işin her saatinde genellikle enerji dolu bir insan. Ve burada bize genellikle sevgi ve saygı çerçevesinde işimizi yapıyoruz. altı senedir tanışık olduğumuz için artık birbirimizi yavaş yavaş tanıyoruz, daha iyi tanıyoruz. Ben de kendimi Yahya abinin kardeşi, Yahya abi de benim abim olarak görüyorum. Yahya abinin bana katmadığı şey yok diyebilirim. Ben genelde onu çok fazla gördüğüm için gün içerisinde bize de burada sürekli eğitim verir. Sadece işle alakalı değil, gündelik hayatta da birbirimizi gördüğümüz için, vakit geçirdiğimiz için günlük hayatta çıkaracağımız, karşımıza çıkan sorunlara, sıkıntılara Yahya abiden aldığımız eğitimle başa çıkabiliyoruz.
Deney yapıyorlar. Aç köpek balığını bir küçük balıklı akvaryuma koyup arasını camla kapatıyorlar. Aç köpek balığı balığı yemek için geliyor, vuruyor cama, geri dönüyor. Bu süreç devam ediyor. Deneyin ikinci kısmına geçiliyor ve camı aradan çekiyorlar. Aç köpek balığı bu sefer hiç gidemiyor. İşte gitmesi lazım, deneyemiyor, yapamıyor. İşte bu bize öğretilmiş çaresizlik, öğretilmiş yapamamazlık. Maalesef ben şunu tavsiye ediyorum. Önce büyük ağabeylerine, babalara, annelere şunu tavsiye ediyorum. Allah rızası için ne olur çocuklarınıza denetin. Onların hayallerini, onların böyle amaçlarını, o, o amaçlarındaki, hayallerindeki hevesi kırmayın. Gençler de şunu yapsınlar, deneyin abi. Denemiş olursunuz, en kötü yapamamış olursunuz ama denemiş olursunuz. Ama deneyin, yaparsanız belki büyük fırsatlar önünüze geçecektir.